Bir şey geldi ekrana.
Chat herhalde.
Geliyor mu? Yo, ben dedim ki o.
Çıkmadı.
Canlıya bakacaksın.
Nereye atıyor ki bu?
Yok şimdi benim kanalıma gel.
E tamam işte yok.
Gir bakayım ekrana. Buraya bir de ekrana bir şey geldi lan. Ne bu? Sesim geliyor mu? Bu bir deneme yayınıdır. Sesim geliyor mu?
Ha burada. Tamam işte.
Var mı?
Evet.
Burada bakayım bu ne baksana. Buraya bir şey geldi. Şahin filtre geldi. Sesimi duyan var mı? Varsa yazsın. Yaz bakayım Şahin.
Evet.
Nasıl gidiyor bir şey geldi. Sesimi duyan var mı? Varsa yazsın. Yaz bakayım.
Chat o ya.
Nasıl gidiyor bir şey geldi. Bunun hangisi yayın ki acaba?
Tam bu yayın işte.
Tam da bu ne? Ha, yazı gelecek.
Bilmiyorum ki o yazı geliyor herhalde oraya. Sen oraya kendini görmene gerek yok ki ya.
Gene sen tam ya sen yazı yaz bakın gelecek mi? Ya onlar beni görecek. Zeki Müren de bizi görecek mi? Hani millet görmemiş olabilir. Deneme, deneme, ses 1 2, deneme, deneme. Normalde bu gelene falan bunun üstte gözükmesi lazım.
Daha gelen yok.
Hani buraya yazı gelmedi.
Ne bileyim.
O zaman burada bir ayar yapmak gerekiyor Şahin. Bu bak yayın yapılıyor.
Ya ne ayarı? Ayar mayar yok.
Hani burada şeyde görmek için bir şey vardır burada mutlaka. Hani yazılı görmek için.
Ne bileyim. Gelmesi lazım.
Başka bir şey, daha fazla başka bir şey var mı? Bak 2 dakika oldu yayındayım.
Böyle kamera var. Başka bir şey yok ki.
Kalkan modu ne?
Geliyor. Ama gelmiyor.
Burada kamera çeviriyor herhalde. Evet, kamera çevir.
Diyorsun öyle.
Açtım.
Kalkan modunu kapat.
Ha, görüntüleyenler var.
Hmm.
Bu ne oldu şimdi?
Çevir çevir.
Nereden gitti, nereye gitti lan bu?
Hadi kapatacağım hadi.
Dur oğlum kontrol edeyim.
Ha, geldi iki kişi. Ha bak geldi bak ne
Heh. Bu bir deneme bakalım. Deneme. Deneme yapıyorum. Yeni bir şey indirdim. Hoş geldin Göliyaz Elması. Hoş geldin. Yeni bir omlet diye bir program indirdim. Ses nasıl? İyi geliyor mu? Nasıl gidiyor ne? Benim şeyim mi?
Ha, sen yazıyorsun yani.
Yaz bak sesine. Ses nasıl? İyi mi?
Yazamıyorum ki.
Sen yazma.
Elmas ses geliyor mu? Ses nasıl, iyi mi? Hoş bulduk abim demiş Elmas. Ses geliyor mu? 4'te bununla yayın yapacağım ses geliyorsa.
Ya geliyor işte.
Oo çok iyi. Sağ ol Elmas. Teşekkür ederim. Demek ki bu uygulama güzel o zaman. 4'te bununla yayın yapacağım ses geliyorsa.
Bu da biraz geç gidiyor işte.
Olsun geç gitsin de ses iyi gitsin. Görüntü nasıl Elmas, iyi mi?
Olsun geç gitsin de ses iyi gitsin. Olsun geç gitsin de ses iyi gitsin.
Evet güzel.
Görüntü nasıl Elmas, iyi mi?
İşte bunda gelenler gidenler göre öbürkülerinde uygulamada şeyler gözüküyordu. Çattakiler falan. Bunun bir tek şeyi var. Gelen giden gözükmüyor burada. Sadece yazılar geliyor. O kötü. Ekran üstündeki gelen giden çattakiler gözükmüyor.
Gelenler gidenler göre öbürlerinde uygulamada şeyler gözüküyor.
Evet, karanlık olması şöyle ışık.
Hadi kalk hadi.
Hani ses gelsin iyi ya. Ses geldi mi iyi. Ses netse zaten sorun yok. Ses gelirse iyi.
Hocam burayı kapat.
Şimdi kapatırız. Elmas şimdi kapatacağım, tamam mı? Sonra 4'te açacağım. Tamam mı Elmas? Geldiği için çok çok teşekkür ederim Elmas. Şimdi kapatacağım. Kapatmayı nasıl yapacağız şey bunu? O da sıkıntı. Heh, tamam.